Le. Le le le. Le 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 le. Le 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 le. Le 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 le. Selamun aleyküm arkadaşlar. Clash Royale'in burada olması saçma. Ana dosya yazsak daha mantıklı olurmuş. Soyunuyorum. Sinirli. Dans. Uvu. <coughs> Oo camlar ya. İyi ki valla. Baba klan liderinin olmanın en iyi özelliği. Aleyküm selam. En iyi özelliğidir abi. Klan liderinin olman. Kuandes hazır mısın? Bak başlığı değiştiriyorum. Chat L V S Clash Royale. Bak şimdi izle. Ama abonelik <laughs> abonelik şeyini yapacağım. Aboneler en az e, beş dakika beklesin. <coughs> Nasıl taktik? Efsane, bak şimdi izle. Şşş. bir, iki, üç. Lay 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 lay. Böyle artık. Bu saatten sonra böyle abi. Herkes ekmeğinde. Herkes ekmeğinde olacak. Herkes ekmeğinde aga. Ee, ben de böyleyim. Chat'e gel, gel V S tak Kuannes. Chat'le V S. Ay öyle hani chat'e yazanlarla atabiliyoruz. Aa, baba. <coughs> Chat'e yazmak için de <coughs> LoL'de misin? O zaman boş ver. Boş ver, canın sağ olsun. Benim bir tane destem vardı. Böyle desteğiyle savaşa çıkmam. Ha, bu deste güzeldi. Biri önermişti bunu ya kullanak. <coughs> Ne güzel sıcak pasta. Hmm. Tıkanıyorum arkadaşlar. Bir şey tıkıyor ama. Cadı atalım. Ya ne bombacıymış arkadaş. Gelen geçen bombacı kullanıyor ya. Güzel. Şöyle bir Dart Goblin çakalım. Baba Dart Goblin'e güveniyoruz. Dart Goblin'e güveniyoruz arkadaşlar. Aa, oğlum alev topunu ne güzel attı lan. Tutturamadı. Ben feci enerji kaybettik. Şöyle yapanlar ama buraya çekmek için bir şey yapmam lazım. Atak yapmamı mı bekliyor?
Atak yapalım o zaman. Kraliyet devi. <coughs> Ben yine tıkandım ya. Cadı. Bak bu. Bir de bu. on numara. Ama cadım hasar görmemesi lazımdı. Cadım çok hasar gördü. Oğlum cadım çok hasar gördü. Cadı çok hasar gördü. Oo. Abimler gel. Abim mi geldi anne? Görüşürüz arkadaşlar.